Hadi gidelim, yok işte.
Anne telefonu burada ve baktım son araması dans hocam diye kayıtlı biri, belki o bir şey yapmıştır, ben karakola gideceğim.
Saçmalama, istersen gitsin, annesi ilgilensin tamamı.
Anne o benim nişanlım, onu korumam gerekiyor, farkında mısın?
Şerefsiz seni, sikeceğim o beynini. Timur hala bana hesap vermedi. Neyse karakola gideceğini söyleyeyim, belki yardımcı olurum. Alo Timur, haberlere çıkmışsın. Hiç de söylemiyorsun. Hemen kaldırıldı nedense, beni aldatıyor musun Timur?
Ne aldatması, yalan haber olduğu anlaşıldığı için silindi, senle konuşacağım. Sonra zıpırt arama görecek diye korkuyorum.
Ya tamam da bir de benim oğlan karakola gitti sanırım. Senin üvey kız gerçekten kayıp.
Ne gitti mi bir işe karışmasa zaten off kapat.
Sen bir şey yapmadın değil mi kıza? Timur kötü biri değilsin değil mi sevgilim?
Değilim sevgilim, kapatıyorum.
Ama seni hiç kimse merak etmiyor. Ne kadar üzücü. Bu arada Pınar'cığım baban konumu falan soruyor. Ama vermeyeceğim çünkü. Daha fazla para lazım ki yeni yere taşınalım, öyle değil. Neyse Pınar'cığım artık uyan, sıkıldım. Çünkü ben şimdi duşa gireceğim. Babandan da bir milyon istedim. Bakalım ne yapacak.
Hala ortalıkta yok, ben daha fazla duramayacağım, gidiyorum ben.
Sen sakin ol aşkım. Hiç yorulma, ben ilgileneceğim, bulacağım. Kızımızı sana söz veriyorum. Önce seni eve bırakayım. Sen iyice eve bak. Tamamı.
Kızım gel lütfen. Alo damat, bir iz var mı?
Şimdi geliyorum, kamera kayıtlarına bakacağım. Dün dans hocası gelmiş olabilir, karakol yirmi dört saat geçmesi gerektiği için ilgilenmiyor.
Çabuk gel, bekliyorum, sana güveniyorum.
Sonunda geldin, neler oluyor, neden haberlere çıktın, doğru düzgün anlat.
Dediğim gibi yanlış anlaşıldı. Bana benzetilen bir adam vardı. Özür bile dilediler. Benden benim kızı bulmam gerekiyor. Sırf sana açıklamak için geldim. Ayrıca benim için ağlamışsın. Belli oluyor.
Ne alaka be, birazcık sadece ben bir şey yapmış olabilirim.
Ne yaptın?
Çok önemli bir şey değil. Sen uyumadan kızını bul.
Ne anlatıyor bu ya, sikeceğim. Ama yeter, hepsi ayrı bir dert. Alo Esra'cığım, evde oturuyorsun değil mi? Ben bulacağım çünkü.
Şey ben dayanamam ki, hem sen ara hem ben, daha iyi buluruz.
Aşkım sen yorulma, zaten çok üzüldüm, ben halledeceğim. O eve Pınar'la geleceğim, söz.
Görüşürüz canım.
Anne bunun burada ne işi var, gelip durmasın, kızı kayıp hala geziniyor, çıldırtacak beni.
Oğlum öyle demesen neden geldin? En son araştıracağım diyordun.
Birazdan gideceğim, bir şey alacağım anne.
Sonunda gözlerini açtın, gördüm senin o gözlerini yeniden.
Benden ne istiyorsun, ne yapacaksın? Ama biz çok iyi öğrenci ve öğretmendik. Ne oldu?
Senin baban bunları yaptırdı. Kaçırmamı istedi ve para verdi. Şimdi ise daha fazla para istedim ama o parayı da verince seni babana vermeyeceğim. Çünkü neden biliyor musun? Biz arkadaşız ve bundan sonra hep öyle kalacağız. Ev arkadaşı olacağız.
Bunu yapma. Lütfen beni bırak. O adamın gerçek yüzünü anneme söylemem lazım. Aldatıyor. Annemi lütfen bırak.
Sus iki dakika, ben ne yapayım? Aldatıyorsa baban arıyor. Bir dur. Alo Timurcuk, bir milyon hala hesapta değil. Neden, herkese para dağıttığın için mi?
Bana bak, yerini söyle, sana para falan yok. Sikerim beynini yoksa var ya.
Yoksa polise mi söylersin? Söyle, mesajlar duruyor Timur. Hadi bana eyvallah. Dur bir dakika, belki Pınar bir şey söylemek ister.
Bir kere babalık yap bana.
Şimdi yemeğin soğumuştur, ben ısıtayım.
Kaç kaç. Has siktir.
Kaçacak hiçbir yerin yok. Sırf canın acımasın diye çok sıkı bağlamamıştım ama sen bilirsin.
Evet, buldu mu oğlum?
Buluyorum he işte bu saniye bu dakika burada zil çalıyor, gidiyor ve şu tip bir adam geliyor. Dans öğretmeni olabilir şerefsize. Bak bayıltıyor, hemen karakola gideyim. Ben siz dinlenin, hiç uyumadınız, hemen haber veririm size.
Orospuya bak ya, çok sağ ol, sen olmasan ne yapacaktım? Evet, biraz uyumam gerek ama bu gece geleceğim karakola. Bu ses nereden çıktı?